Şu anda masada AirPods Pro 2'nin yarısının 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 yarı fiyatına satılan dokunmatik ekranlı replika AirPods Pro 2'yi inceleyeceğiz arkadaşlar. Ürünü bir e-ticaret sayfasında gezerken gördüm ve dedim ki bu fiyata bunu kesinlikle videosunu çekmem gerek ve bazı yorumlar çok iyiydi ama bazı yorumlar da çok kötüydü. Sonra merak ettim, YouTube'a bir bakayım dedim ve benim inceleme videoları çekmediğim 4 sene boyunca meğersem yerim kolay dolmuş arkadaşlar. O yüzden YouTube'a dokunmatik ekranlı AirPods yazar yazmaz bir sayfa video çıktı ama dedim ki bu ürünün videosunu kendi tarzıma çekebilirim. Bu arada ürünü de merak ettim. Harbiden videolarına baktım, bazılarının çok iyi dokunmatiği var. İşte gürültü engellemesi çalışıyor. Şeffaf modu çalışıyor. Saçma. 500 liraya böyle bir şey satabilmeleri saçmalık. Bu ne lan? Poşetin üzerinde kadın saçıyla karışık çimen var. Bu arada daha şimdi geldi kargo. O kadar heyecanlıyım ki hemen dedim bunun videosunu çekmem gerek. Şimdi yanımda referans olarak alacağım bir AirPods Pro var. Şöyle kılıfından çıkartayım. Kılıfındayken çok belli olmuyor. Yani çok bu kulaklığı 3-4 yıldır kullanıyorum ha. Hatta en az 4 yıldır falan kullanıyorum. Çok kötü durumda. Görmüş olduğunuz gibi bayağı eskidi. Her yeri çizik içerisinde arkadaşlar. Her yere atıp kullandığım bir kulaklıktı bu aslında. Hala daha kullanıyorum. Sadece sağ kulaklık biraz cızırdamaya başladı. Her neyse. Abi 519 TL. 519 muydu ya? Bak ben yaşlanmışım. Vallahi yaşlanmışım. Bu arada biraz hastayım, mazur görün. Abi yalan yok, her şey net. Turuncu bir e-ticaret sayfasından aldım. Hemen açıyorum paketi. İnşallah soğan çıkmaz. Güzel, en azından paketlemişler bak. Havlu poşette gelen bir kulaklık. Bu paraya göre çok iyi. Model A9. Made in China. Yani zaten. Bu kadar. Arkasında AirPods görüntüsü. Başka hiçbir özellik yazmıyor kutuda. Ve dokunmatik ekranlı AirPods. Bir şey değil mi? Harbiden merak ediyorum bunu. Direkt tırnağımla açacağım. Güzel, en azından jelatinlemişler güzelce ne. Kutu çok hafif bu arada. Oğlum çok kötü görünüyor ya. En azından ilk intiba olarak kırmızı jelatinler filan. Tamam neyse. Stretch film sar. Bu streci de geçmiş bak. Garip bir... Lan! Ekranı açıldı. Dur bekle, geleceğiz buna, geleceğiz. Abi çok kalitesiz bu ya. Benim baktıklarım bu kadar kalitesiz değildi internetteki. Baya en çakmanın çakmasını almışım. Normalde iPhone kablosu gibi kablolar gelmesi gerekiyordu hani tam replika. Bildiğim bana bu 1 milyoncularda satılan kutu geldi. Baksana şunu. Neyse, moral bozmaya gerek yok. Sıkıntı yok. Böyle bir taşıma ipimiz var. Çünkü AirPods Pro 2 olduğu için kasasını komple çakmışlar. Dünyanın en ucuz tip A'dan tip C'ye şarj kablosu. Satıcıdan not. Oha. Oğlum kullanım kılavuzuna satıcıdan not bırakmışlar. Siz mi üretiyorsunuz oğlum bunu, ne alaka? Bak abi, normalde kullanım kılavuzu ve garanti belgesi ama arkasında satıcıdan not var. E-arşiv faturadan falan bahsediyorlar. Şu an beklentim çok düştü ya. Harbiden beklentim çok düştü. Yani YouTube'daki videoları izlerken yükselmiştim. Bakacağız bakalım nasıl bir şey çıkacak. Abi hazırsak önce poşetleri sökmekle başlıyorum.
Ekrandaki jelatini de açıyorum. Sadece saat mi? Lan! Evet, dokunur dokunmaz ekrana geldi. En azından çalışıyordur. En azından çalışıyor. Direkt ekranda kulaklıklarının şarjını ve kutunun... Oo, açıldığını da gösteriyor da yani açıldı abi zaten, kendi kutusunda niye gösteriyorsun ki bunu? Hemen dokunmatiği test ediyorum hazırsanız. Zınk. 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 Heh. Kutu üzerinden kulaklığın ses seviyesini ayarlayabiliyoruz. Bir sonraki modda şeffaf mod ve gürültü engelleme modları arasında geçiş yapabiliyoruz. Bu ne? Equalizer ayarı mı var? Oyun oynarken oyun, müzik dinlerken müzik. Hiç umudum yok ya. Bu kadar fazla özellik koydularsa muhtemelen çok tırttır bu özellikler. Devam abi. Aynen, equalizer modları var. Klasik, caz, bilmem ne. Hiç sevmem bu arada bu tarz equalizer'ları. Bir sonraki modda abi bu bildiğiniz akıllı saati entegre etmişler bu kulaklığa. Sayaç falan var mesela. Başlattım şu an sayaç sayıyor. Bu yani mevzu. Bu arada arkamda çok fena güneş açtı ha. Çok iyi hissediyorum şu an kendimi. Tamam abi, kapat sayacı. Yani düşünüyorum ulan kulaklıkta sayaç ne alaka? Yani telefon uzaktadır. Aa benim AirPods'tan şey yapalım. Sayacı açalım filan. Ekran parlaklığını ayarlayabiliyoruz. Ekran parlaklığını ayarlayabiliyoruz. Ne yapacağız? He. Ben çok modern düşündüm, kaydırmalıdır diye düşündüm de. Direkt üzerindeki tuş dokunmatikle bu şekilde ekran parlaklığını açıp kısabiliyoruz. Muhtemelen açtıkça batarya çabuk bitecektir kutunun. Çünkü içerisinde bir işlemcisi falan var. Normalde AirPods'ların kutusundaki batarya sadece powerbank görevi görür. Ama bunda abi ekranı da besliyor. Dil seçenekleri var. Dilde Türkçe var mı? Evet, Türkçe dil seçeneğimiz de var. Bir sonraki modda duvar kağıdını değiştirebiliyoruz. 3 tane duvar kağıdı varmış zaten. Ben daha fazla var diye düşündüm. 1, 2, 3. Bir sonrakinde abi kulaklık bulma modu arkadaşlar bu. Kulaklık dışarıdayken koyduğunuzda mesela şu an masaya koydum. Sağ olan kayboldu dedim. Çok az ses çıkartıyor oğlum bu. Normalde kayıp modu arkadaşlar bu. Buna bastığımızda bu tiz bir şekilde yüksek ses frekansı vermesi gerek. Çalışmıyor. Bildiğin dıp yapıyor. Bak dinleteceğim size. Bak basıyorum şu anda. Bilmiyorum ne kadar duyuyorsunuz. Şu an direkt hoparlörün dibine soktum. Mikrofonun dibine soktum bunu. Devamında da tarih marih bir şeyler var. Ha, Reels beğenme modu falan var bu arada. Reels geçip beğenebiliyorsun. Böyle salak saçma şeyleri var. Onun dışında fotoğraf, el feneri, karanlıkta basıyormuşsun abi. Tamam, bu kadar. Ürünün adı A9 Pro'ymuş. Hemen eşleyelim abi telefonla. Bu arada diğer replika AirPods'lar gibi açıldığında ekrana bir şey gelmiyor. İşte AirPods bulundu falan gelmiyor. O konuda çok çakmamışlar. Telefonda direkt A9 Pro olarak çıktı. Bağlandım. Ekrana bir şey gelecek mi acaba bağlanınca? Hiçbir şey gelmedi, bağlandı. Bir anda bağlantısı koptu telefondan. Tamam, şimdi bağlandı. Hadi bismillah. Oğlum bu arada yapı kalitesi güzel görünüyor. Ya bu paraya göre şöyle yakından göstereyim. Harbiden bu paraya göre çok okey duruyor. Kutunun içi 500 lira. Bak ben hep 500 lira üzerinden tartıyorum. Bak şu kapak mıknatısı bile bayağı başarılı. Belki ya zaten bu videoyu çekerek direkt Apple sponsorluğunu kaybediyoruz da. Dürüst olacağım, menteşe güzel. Yani bu yapı kalitesi falan çok güzel hissettiriyor. İkinci testi yapıyorum abi, düşme testi.
Güzel, mıknatısları sağlam. Bak. Çok iyi yapışıyor yerine. Çok güzel. Orijinaliyle deneyeyim mi be? 4 yıllık orijinalleriyle. Evet, orijinal de düşmüyor tahmin edeceğiniz gibi. Yani orijinal artık o kadar eskimiş ki böyle sıkışarak yerine oturuyor. Abi ses testine geçmeden önce kasayı son olarak göstermek istiyorum. Dış olarak birebir AirPods Pro 2 ekran hariç. Alt tarafında kaybolduğunda bulunma hoparlörü var. Type-C ile bağlanıyor ve yan tarafında anahtarlığa bağlayabiliyorsunuz veya bilekliğinize bağlayabiliyorsunuz. Hayır ya. Keşke bunu yapmasaydı. Hani bir tane ses efekti vardır ya. Şu an dinliyorsunuz.
The Bluetooth device is ready to pair.
İşte ona çok benzer bir ses geldi takar takmaz. Şu an gürültü engelleme modu mu açık acaba? Oğlum bu arada ekranı açmak için sanırım kapağını açık tutmak gerekiyor full. Full kapağının açık olması gerek. Kapandığında ekran da kapanıyor. Direkt switch bağlamışlar. Abi ilk olarak gürültü engelleme modunu deneyeceğim. Çok... <laughs> Dur dur anlatacağım dur. Şeffaf modu açtım. Ya yalan bu oğlum, dolandırıyorsunuz beni ya. Yorumlarda herkes o kadar çalışıyor falan diyordu. Bu çalışmıyor. Ya benim direkt budur bu arada. Orijinal AirPods Pro'da da testim budur. 3 tane mod var, hiçbiri çalışmıyor. Ne şeffaf mod ne gürültü engelleme. Ama en azından dışarıdan bakıldığında orijinal duruyor. Garip garip ışıklar yok. Şimdi bakalım ne kadar çakmışlar. İlk testimizle başlıyoruz. Slide hareketiyle ses açma ses kısma var mı? Sağda yok. Yok, çalışmıyor. Ama en azından sıkma çalışıyor. Yani AirPods Pro 1'deki gibi. Sıkınca bir dıt sesi geliyor. Normalde böyle gelmemesi gerek. Bayağı nasıl bir ses efekti böyle. Fırın çalıştırma gibi bir ses efekti var. Düt yapıyor. Şimdi açıyorum abi bir tane şarkı. Hazırsak dürüst yorumlarımla bir tahminince bir 3-5 dakika böyle dinleyeceğim. Çok kötü. Çok kötü. Bak o kadar kötü ki şu an. Şöyle tarif edeyim abi. 2014'e gidin. Şu an çalıyor zaten bir şeyler. Dışarıya çok ses geliyor ama. Aa, en azından kafa sensörleri çalışıyor arkadaşlar. Bak parmağımı koyunca. Oğlum Siri ne alaka ya? Basılı tuttum sandı kulaklık. Telefondan Siri açıldı. Neyse dur şöyle göstereyim. Allah Allah. Şu an derin denemeler yapıyorum. Yok, kulağıma takınca şarkı devam etmiyor. Devam ettirdim şarkıyı. Çıkardım. Yine şarkı durmuyor. Abi şu an son ses açık. Mikrofona takacağım direkt bunu. Bak mikrofonun filtresini bile çıkardım kocaman. Direkt içinize sokacağım. Yani mikrofonun içine sokacağım.
Ne desem çok hep. Tanı beni sorup sağa sola gidip hadi anten sana 3 bize 5.
Ne diyorsun abi? Bence çok kötü ya. Bir şey diyeyim mi? Hani aktif gürültü engelleme falan bir şeyler çalışsa yine okey diyeceğim de dur bir. Bir şey denemek istiyorum. Madem bunun üzerinde Reels beğenme muhabbetleri falan var. Deneyelim abi. Deneyelim abi hadi. Abi en son attığım projeksiyon Reels'imi açtım. Bu şekilde kutuyu açtım. Şimdi bu video burada oynuyor. Hazırsak beğen tuşuna basıyorum.
Beğendi mi? Ya yalan bu oğlum, beğenmiyor ya. Bak beğen tuşuna basıyorum, beğenmiyor. Geç tuşuna bastım. Geçmiyor da. Hiçbir şey yapmıyor yani. Ya ben harbiden çok çakmasını aldım ya da bilmiyorum yani. YouTuber'lara da laf atmak istemiyorum bir yandan. Kasa olarak kıyaslamadım bile orijinaliyle çakmasını. Çünkü arkadaşlar ürün o kadar kötü ki asla almayın diyeceğim bir ürün. O yüzden yorum yok yani. Ben daha büyük umutlarla girmiştim videoya. Bir videonun baştan sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bak çıkarken speedrun yaptım videodan. Çünkü birazdan kırmaya gideceğim bunu. Bu arada gökyüzünü göstermek istedim size. Nasıl abi görüntü? Bak kamera ayarlarını kapatınca görünüyor.